Durumları bekliyor muyuz? Bekliyoruz ama şurası bakın dikkat edin, bu şey depremi var ya, ne diyecektim size?
İran'daki.
O 99 depremi falan. Yine böyle aslan, kova ve boğa, yani sabitlerde olan enerjiler şey getiriyor. Tabii bir dolunay yeni aydan ziyade biz bunun nerede olmasını bekleriz arkadaşlar? Hani bir tutulma. Şu anda burası tutulma hattını tetiklemiyor mu?
Ama tutulma derecesi hocam zaten.
Tabii. Ve Nisan'daki tutulma, bakın Nisan Mayıs'ta 20 Nisan ve 5 Mayıs, yanlış hatırlıyorsam düzeltin lütfen.
Yani.
Şu anda başım çok ağrıyor, hatırlayamıyorum. Sanırım doğru hatırlıyorum. Orada 10'a 14 derece akrepte bir tutulma var. Bakın tutulmaların etkileri 3 ay önceden başlar deriz ya, şu anda Şubat'a girdik sayın siz burayı. Şubat, Mart, Nisan. Bir orayı tetikliyormuş, şimdiden yavaş yavaş vurmaya başladı. Geri gidin 25 Ekim tutulmasına.